Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir ile karşınızdayım. Hades'in Varisi serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Yine çok çılgın yükseltmelerle karşınızdayım. Ekranda görmüş olduğunuz inşaat kitabı, kahramanlar kitabı, her şeyin kitabı ve altın ürününü bu videoda kullanacağız. Hepsini birden harcayacağız ve muhteşem yükseltmeler yapacağız. Tabii ki öncesinde bize biraz altın iksir lazım olacak. Efsane ligdeyiz. Süper okçu görünmezlik taktiği ile hem kupası kasıyoruz hem de ganimet kasıyoruz. Önce gidip ganimeti toplayacağız. Sonrasında ardı ardına yükseltmeleri yapacağız. Neleri yükselteceğimiz sürpriz olsun videonun içerisinde. Yükseltirken görün istedim. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Bu arada içerik üretici kodumuzu hala oyun içerisinde kullanmadıysanız içerik üretici koduna Emre yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden şimdiden teşekkür ediyorum. Lafı daha fazla uzatmadan ilk olarak ganimet saldırısı hem de kupa saldırısı olarak geçsin. Ve ilk saldırımızı yapalım, sonrasında yükseltmeye geri dönüş yapacağız. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bana da bol şans diliyorum. Hadi başlıyoruz. İlk köyü açtı ama böyle bir köy yok ya. Ganimet çöp. Neyse bonuslarla toparlarız. Köy binası 11 açtı efsanelikte. Şaka gibi. Şuradan Zeppelin gönderelim. Koruyucunun özelliğini bastım. Görmezlik büyüleri, öfke büyüleri. Köy binası 11 zaten. Mecbur bütün orduyu harcayacağım ya. Şöyle. Şunu da atayım. Max köy açaydım bari. Ganimeti toparlardık. Kelle avcısı buz attık. Neyim var neyim yok saldım orduya. Seri bir şekilde üçleyelim çıkalım. Bonusumuzu alalım en azından. İskeletler de bizi oyalıyor arkadaş ya. Bir çekilin yoldan. Geliyor Emre Kaptan. Kralın özelliği. Şampiyonun kalkanını fırlat gitsin. Kapanış yaptık hızlı bir şekilde. Bakalım şimdi.
Şöyle bir saldırıya daha gidebiliriz. Cehennem kuleleri. Bu bölümde iki tane cehennem kulesi max yapacağız. Onun için 16 milyon 150 bin altın lazım bize. Hazineye çıkartmak istemiyorum aslında ama mecbur çıkartacağız ya. Şu orduyu tazeleyelim. Bir yandan ordumuz çıka dursun. İlk hazineye çıkarttım. İksir depom zaten doldu. Onu da boşaltacağım şimdi. 16.150 Cehennem Kulesi'nin ilkini maxlıyorum. 3 Cehennem Kulesi'nin birincisini max seviyesine ulaştırıyoruz. Hades'in varisine yine bir sona denk geldiniz. Şöyle inşaat kitabıyla bitir diyorum. İlk 8. seviyesine ulaşan Cehennem Kulemiz. Ardından şöyle geliyorum hemen altın deposuna. Depoyu doldur diyorum altın ürünüyle. Tekrardan ikinci Cehennem Kuleme geliyorum. Bunu da yükseltmeye gönderiyorum. Bu sefer oyunun en değerli kitabıyla yükseltme yapacağız. Her şeyin kitabını kullanıyorum ve ikinci Cehennem Kulemi de maxlıyorum seri bir şekilde iki tane kitapla. Sıra geldi ihtiyara, koruyucumuza. 15 milyon 725 bin iksirle koruyucuyu 54. seviyesine yolcu ettim. Kahramanlar kitabıyla 54. seviyesine de ulaştırdım. Hayırlı uğurlu olsun. Son bir seviyesi kaldı artık. Altın bilet sezonunda iki tane kahramanlar kitabı var. Çok seri bir şekilde dedeyi de bitireceğiz. Artan kahramanlar kitabında pet yükseltmesinde 10. seviyesine pet atarken kullanırız. Şimdi devam edeceğiz. Ne yükseltelim? Hemen bakalım. Şimdi sıradaki yükseltmeyi şöyle ilerleyeceğim. 4 tane X'e zaten yükseltmede. Son bir cehennem kulesi kalmıştı. O da zaten yükseltmede. Şimdi sıra hava savunmalarına başlama zamanında. Şöyle hemen hava savunmasına bakıyorum. 5 milyon 100 bin istiyor. Hemen bir efsane X saldırısı daha patlatalım. 5 milyon 100 bin de tamamlayalım. Hava savunmalarında artık startını verelim bu videoda. Seri bir şekilde Hades'in varisinde durmak yok. Çatara patara yükseltmeye devam. Gidelim. İkinci saldırı için hazırız. Kaleyi doldurduk.
Hazır mıyız? Hazırız. Süper kırıcı olmadan biraz görünmezlikte sıkıntı yaşayabiliriz ama sıkıntı yok. Güzel yani, idare eder ganimetli bir köy açtı sonunda ya. Efsanelikte köy binası 14 ama savunmalar köy binası 12, 13 savunması. Köy binası 11 açmasından iyidir. O neydi öyle ya? Sen ne işin var efsane yine oralarda? Protector şimdi tam şu kaya saçar püskürtücü cehennem kulesi, klan kalesi üstten indirelim. Direkt koruyucunun üzerine bastım. Hemen ikinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Şöyle beşinci görünmezlik. Soldan kral kraliçe. Buz golem bombacı mülayim. İlerleyin bakayım. Kelle avcım var. Normal bombacılar da sezon mücadelelerinde altın bilet görevi var. Onun için aldım. Soracak arkadaşlar çıkar. Şampiyon da gönderdim oradan. Şurada bir buz büyüsü. Kralın özelliğini kullanıyorum. Kelle avcısı desteği. Şampiyonun kalkan. Son iki okçumu da göndereyim. Şöyle kralın peşinden. En sonunda bir rakip kraliçe kaldı. 4.300.000 oldu. Bonusla bayağı artacak şimdi. Son bir saldırıyla istediğimiz altını, ihtiyacımız olan altında tamamlayacağız. Güzel bir şekilde ikinci köyü de üçledik. Efsane ligde 4.737.000 oldu. Şimdi 5.100.000 lazım. Son bir saldırı daha atalım. Oo, son saldırıya gerek kalmadı. Burada 1 milyon altın varmış. Bunu unuttuk. Şöyle al diyelim. Şunları da toplayalım. Hazır gelmişken. Neler var neler yok. İnşaatçı altını. Güç iksiri. İksir dursun şimdilik. Kara iksir de dursun. Tamam.
Köy binası ondan sonra ilk defa level basacağımız hava savunması yükseltmesinde yapıyoruz. 8. seviyesinden 9. seviyesine hava savunmasında yolcu ediyorum. Hadi hayırlı yolculuklar. Burada nelerim kaldı? Güç iksirini 10 elmasa sat. İnşaatçı alt ürününü 50 elmasa sat. İnşaatçı saat kulesi hızlandırmayı 10 elmasa sat. Tekrardan 105 elmasımız oldu. Yine burayı 500'e çekip tüccardan kahramanlar kitabı alacağım arkadaşlar. Artık kahramanlar kitabını koruyucu bittikten sonra Lesi'yi 9'dan 10'a, 8'den 9'a atıp kullanırız. 9'dan 10'a atıp kullanırız. Ardından tek boynuzlu hatta işte 7'den 8 atarken kullanmayız da. Bunda da 8'den 9'a, 9'dan 10'a kullanırız. Kahramanlar kitabının yeri de artık bundan sonra burası. Evet arkadaşlar, Hades'in varisinde hız kesmeden yükseltmeler devam ediyoruz. Köy binası 15 gelmeden 14'ü maxlamaya çalışıyorum. İnşallah başarabiliriz. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken aramak istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üretici kodumu hala yazmadıysanız da oyun içerisinden hemen dükkana gelip şuradan C işaretini oraya tıklayıp Emre yazarsanız bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese şimdiden canı gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.